Bir kere yükselen bayrak bir daha inmez.
Türkiye ile Kazakistan arasında savunma sanayi alanında işbirliği yapılması bekleniyor. İki ülke arasında yapılan görüşme sonrası Kazakistan'dan bir açıklama geldi.
Altı devlet tek millet olmayı arzu ediyoruz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun.
Abone olarak destek olabilirsiniz. Türkiye ile Kazakistan, savunma sanayi alanındaki işbirliğini güçlendirme konularını görüştü. Kazakistan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Milli Savunma Bakanı Yardımcısı Muhsin Dere, Kazakistan'a gerçekleştirdiği iki günlük çalışma ziyareti kapsamında Bakan Nurlan Yermekbayev ile bir araya geldi. Görüşmede iki ülke arasındaki savunma sanayi alanındaki ortaklıkların yanı sıra askeri eğitim alanında işbirliği konuları ele alındı. Kazakistan ile Türkiye'nin çok yönlü stratejik ilişkilerini geliştirmeye devam edeceği ifade edilen açıklamada, söz konusu görüşmede büyük Türk savunma şirketleriyle işbirliği konularının da gündeme geldiği aktarıldı. Dere ve beraberindeki heyet, Kazakistan Sanayi ve Altyapı Geliştirme Bakanı Beibit Atamkulov'la da görüştü. Kazak tarafının yeni tip koronavirüse karşı mücadelede verdiği destekten dolayı Türkiye'ye teşekkür ettiği görüşmede iki ülkenin ortak ürettiği optik ve radyoelektronik alanındaki askeri ürünlerin imalatındaki başarılara da vurgu yapıldı. Milli Savunma Bakanı Yardımcısı Dere yaptığı açıklamada Kazakistan'ın Orta Asya'da Türkiye için önemli ortaklardan biri olduğuna dikkat çekerek uzun ve verimli görüşmeler gerçekleştirdik. İki kardeş ülke arasında askeri ve teknik alanlarda birçok yeni anlaşmanın yapılması planlanıyor dedi. Türk heyeti ziyaretleri sırasında başkentte yer alan dört savunma sanayi şirketi ile Nursultan Nazarbayev Uluslararası Savunma Üniversitesi'nde incelemelerde bulundu.